Ne oluyor?
Evet. Bu eşimizin yani sevgi
Eşinizin. Ne oluyor bugün burada?
sevgililer günü kutlu olsun.
Aa, erken gelen sevgililer günü hediyesi. Şaşkınım. İçinde ne var diye tahminde bulunayım mı?
Hadi aç. Hayır.
Aç aç.
<laughs> Tahminde bulunayım mı?
Hayır.
Açabilirsin. Bugün senin sevgililer günü hediye. Bunu çok düşündük. Üçümüz düşündük, karar verdik.
En güzel hediyenin bu olacağına
Bakıyorum.
İçini çek, içini çek.
karar verdik.
Oo, bakar mısınız? Kızlarım da bir şeyler yapmış. Anneciğim, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Muah, kalbinizi yerim. Kalpler. Bir tane daha var. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Sevmesen de onun içine sevgimi de koydum.
Onun içine sevgimi de koydum.
Sevmez olur muyum anneciğim? Bakıyorum. Meraktan da ölüyorum. Almamışsınız, yapmışsınız <laughs> galiba hediye.
Yo aldık.
Aldık.
Bakıyorum. Çok güzel. Bu mu hediye? <laughs> Bu mu?
Evet.
Evet.
Ne?
Beğendin.
<laughs> Çok güzel.
Ne olduğunu anladın mı? Toka.
Toka mı aldınız
Evet.
Evet.
ona?
Çok egzotik, çok egzantrik bir hediye.
Gerçekten.
Evet.
<laughs>
Çok düşündük.
Fiyatını kopardık tabii. Görmeyesin diye.
Çok güzelmiş. Ne toka? <laughs> Saç toka.
Evet.
Çek çek.
Ay.
Aşkım bunu sen mi aldın?
Ne oldu be?
Üçümüz.
<laughs> Beğenmedin mi?
Çok biz çok sevdik.
Ya ne? Çok güzel bence. Bak bak.
Ben özellikle bayıldım.
Hayır alma yani hediyenin küçüğü büyüğü o.
Küçüğü büyüğü olmaz ama burada da gerçek hediye
Gerçek hediyemiz.
Ondan
var.
<laughs> Bu ne ya?
ondan olsun.
Yavrum ben de dedim ki bu mudur yani? İnandım bir <laughs> Allah'ım
Burada.
<laughs> O da senin ama.
yalnız bakar mısınız? Ya evet çok güzel ama yani
Tamam. Sen vermek ister misin? Şöyle düzgün tut. Ver anneciğini.
bu da inşallah şey plastik toka değildir.
Yok yok.
Bir dakika bir dakika.
Yani üzerindeki evet.
Şuralarda.
Ay çok güzel. Oyuncak bekliyorum artık buradan da oyuncak ayı falan çıkar herhalde.
Hayır hayır. Gerçek hediyemiz bu.
<laughs>
Anne ya anne.
Para mı verdiniz bana?
Evet.
Ya <laughs> şaka herhalde bu.
Hayır.
Gerçekten mi? iki yüz lira nakit para.
Hediye evet.
Bir sıfırı eksik. <laughs> Ciddi misiniz?
Ciddi.
Hediye almadın, para mı verdin?
Evet. Bak bak. Bak.
Kapattı. Gerçek mi bu?
Anne evet.